beş Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Mehmet abileri bir önceki e, kötü bir sesli röportajdan hatırlıyor olabilirsiniz. Artık yaz geldi, günlük güneşlik mükemmel bir havadan püfür püfür esen Gümüş Evler dördün bahçesinde bugün misafirler. Mehmet abim yeni komşunuz, yeni ev sahibimiz. Arkadaşlarımız da şu an anne ve babası e, onlar için bir şeyler bakmaya çıkmışlar. Onları yakalayamadım. Bir sonraki röportajda inşallah Arif de de burada sizlere aktarmış olurum. Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasıl buldun sitemizi? Ben öncelikle yeni bir ev sahibi olarak sitelerimiz hakkında, Didim hakkında iki gündür buradasın. Ne hissettin, ne düşünüyorsun? Ee, içinden geçenleri bizlere aktarırsan, burada bizleri takip eden, ev almak isteyecek birçok kişi sizlerin yorumlarını bence daha dikkate alıyor. Kalbinden geçeni, içinden geçeni bizlere aktarırsan çok mutlu edersin bizi.
Tamam, sağ ol Alper Bey. Benim bacanağımın sayesinde sağ olsun ben buraya izine geldim. On, burada yazlık almış. Ben de beraber getirdi. Burası bir çiçek bahçesi gibi. Hani hiç e, o, o kadar memnun kaldım ki kuşların ötüşü, buranın temizliği ve aynı Almanya gibi bütün yeşillikler, bütün çiçekler olduğu için hayran kaldım e, ve herkese de tavsiye ederim.
Çok sağ ol abi. Teşekkür ederim. Zaten bizlerin temel hedefi e, Gümüş Evler bir, iki, üç, dört ve beş Plus'la sizlerin burada beş yıldızlı bir tatil köyünde tatil yapabileceğiniz o konforu sizlere sağlayabilmek. Umarım bunu başarabiliyoruz.
Evet, çok güzel yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizin hizmetinizde de çok memnunuz. Çok çok teşekkür ederiz Alper Bey.
Estağfurullah. Sizler benim ailemsiniz.
Evet.
Artık biz kocaman büyük bir aile olma yolunda adım adım ilerliyoruz.
Evet.
Abi kardeş için ne yaparsa ben de onları yapmaya çalışıyorum açıkçası. Mehmet abim geçen sefer gümbürtüye gitmişti ama bugün rahat rahat konuşabiliriz diye düşünüyorum.
E,
Senin ikinci gelişin, bizi daha önce de e, zaten biliyordunuz, takip ediyordunuz. Eskiye dayalı bir birikim de var.
evet.
Senin düşüncelerini almak isterim açıkçası.
Ben tekrar e, tabii sizin Kumuşoğlu ailesinin e, teşekkür ederiz ailece. E, her zaman memnun kaldık.
Estağfurullah, başınız üstüne.
Geldiğimizden umudumuzdan daha çok e, fazlası çıktı. Çok memnunuz ve e, onun için e, bacanamı da getirdim.
Sağ olasın abi.
Ailemin neredeyse yarısı e, getiriyorum, getiriyoruz.
<laughs> Bu süreç içerisinde size çok büyük artı olacak inşallah.
Daha
Hep beraber çok güzel, huzurla günler geçireceksiniz.
İnşallah daha da e, getiririz. Daha da düşüncemiz o. Çok memnunuz, çok güzel ve gerçekten ellerinize, kolunuza, emeğinize sağlık.
İnşallah, inşallah.
Ve her geldiğimde daha da hayran kalarak e, bütün dostlara, bütün arkadaşlara e, Tavsiye ederim ve Didim'de ne kadar bu ikinci, üçüncü gelişimde her tanıma, her e, daha e, gittikçe, tanıdıkça çevreyi, etrafı, Didim'i daha da se- seviyorum, daha da e, iyi görüyorum ve tabii ki sizin bu konseptler, e, site olsun, çevre olsun, temizlik olsun, bahçe olsun, yüzme havuzu olsun, gerçekten ellerinize, kolunuza, emeğinize sağlık. Dört dörtlük.
Sağ olasın abi. Biz hep diyoruz Türkiye'nin yükselen değeri Didim diye ve Didim gerçekten bu tarz projeleri, bu tarz evleri hak ediyor.
Evet.
Sadece dört duvar değil, insanların yaşam alanlarına da dokunmak gerektiğini düşündüğümüz için sizlere bu konsepti sunmaya çalışıyoruz. Feride ablacığım, neler düşünüyorsun? Ne hissediyorsun?
Çok çok iyi şeyler düşünüyorum. Çok güzel hissediyorum Alper Bey. İkinci konuşmamız oldu.
Mutlusun.
Çok mutluyum.
Ne mutlu.
Ee, üç tane aldık, dördüncü de aldık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok memnun kaldık hizmetinize.
Biz de elimizden geldiği kadar sizlere sonuna kadar yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet. Hizmetinize çok teşekkür ederiz. Bizi çok memnun ettiniz. Size de bütün Gümüşoğlu'na teşekkür ediyoruz.
Kumuşoğlu ailesine de, bizler de Kumuşoğlu ailesi adına sizlerden sizlere teşekkürlerimizi iletiyoruz. Evet, sizler de Gümüş Evler beş Plus'ta ev sahibi niye olmayasınız? Mehmet abim gibi, Mehmet abim gibi.
Herkese tavsiye ederiz.
Ee, eyvallah abi, teşekkür ediyorum.
Bence olun.
<laughs> Komşularınız sizi çağırıyor. Evet, bir telefon uzağınızdayız. Sizleri de bekliyorum. Sağlıkla kalın, esenlikler diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başka söylemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz.
Vallahi bir harika diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Harikalan harikası.
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz.
Ben de tekrar herkese teşekkür ediyorum Gümüşoğlu ailesine. Bu ailenin bir e, üyesi olmaktan gerçekten mutluyuz, huzurluyuz. E, inşallah daha nice nice e, günlerimiz, güzel günlerimizi buradan geçeceğini ve herkese tavsiye ederim. Gelsinler, e, alsınlar, görsünler, bize komşu olarak komşu
Görsünler.
Elimizden, elimizden geldiği kadar burada sizleri misafir etmeye hazırız.
olsunlar.
Minik kuşlara da sorar mısınız Alper Bey?
Sizler de bir şey. Evet.
Yüzme havuzu nasıl? Yüzme havuzu.
Ee, havuz nasıl? Sen burada neler hissettin? Neler yaşadın?
İyi.
Keyif aldın mı? iki üç gündür havuzda yüzüyorsun, bahçede geziyorsun. Eğlenebildin mi?
Evet.
Hep sizler için alıyoruz biz bu evleri.
Bir de ablaya ver.
Anneniz, babanız sizler için alıyor. Sen bir şeyler söylemek ister misin? Artık bu evler sizin.
Yani burası çok güzel, havuz da çok güzel, bahçe de çok güzel, evler de çok güzel. Yani tavsiye edebilirim size.
Mesela benim merak ettiğim bir şey var. Burada kendinize arkadaş edinebildiniz mi?
Diğer çocuklarla diyaloglarınız nasıl?
Bak, bu bak bak bu.
Mutlu musunuz?
Bak o diyor bak.
Yani kaç arkadaşlar bulduk. Onlar da çok iyi insanlar.
Süper. İleride artık bu evleri bizler sizlere bırakacağız çünkü. Anne baba sizler için bunları yapıyor. Evet, yakışıklım sen söyle bakalım.
Bir arkadaşını buldum.
E, havuz da çok güzel. Ben sevmek için atlayacağım.
Süper. <laughs> İyi tatiller diliyorum size.
Çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Hizmetinizden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasınız. Sağ olasın.
Emeğinize çok sağ olun.
Eyvallah abi.